Hepiniz hoş geldiniz gencolar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim eyvallah falan. Bu videomuzun konusu sizi koltuğunuzdan alıp ta uzak doğulardaki Japonya'nın Tsushima adasına götüren o oyun Ghost of Tsushima hakkında konuşacağım. Herkesin illaki duyduğu bir oyun bu. Oynayanları yere göğe sığdıramadığı, işte bombastik grafikler, hikayesi muazzam, oynanış mükemmel falan diye adlandırdığı bu oyunu bir oynama kararı aldım. Oyundan önce benim hikayeme geleyim. PlayStation Plus'ta hangi oyun bedava diye dolanırken, ha bu arada neden PlayStation Plus aldığımı öğrenmek için üşenmezsem eğer şu an sağ üstte çıkan karttan The Last of Us videosunu öğrenebilirsiniz. Eğer üşenirsem de size zahmet olmazsa aşağıya bir inim, kanala girip bir kendiniz tıklayın izleyin. Hatta o kadar inmişken bir abone olun falan, yorum atın abi, like atın. Hepsini bir yapın toptan, ne olacak? Bunları yapan adamın dibidir. Yapmayanlar da inşallah yapar umuduyla hikayeye devam ediyorum. İşte bedava oyunlarda bakarken falan Ghost of Tsushima'yı gördüm ve oyunu yükledim. Hikaye bitti. Ne kadar uzun ve anlamlı hikaye değil mi? Hikayemi de anlattığıma göre size dediğim şeyleri yapmayı kafanızın içinden dışından ucundan bir yerinden götünden başından geçirdiyseniz bu videonun başrolü hakkında konuşmaya başlıyorum. Oyun bizi Khotun Han önderliğindeki Moğolların Tsushima adasını işgal etmesi, Lord Shimura'nın önderliğinde seksen samuray ile birlikte bu işgali geri püskürtmeye çalışması ile karşılıyor. seksen tane samuray çok mantıklı bir şeymiş gibi elliden fazla gemiyle çıkartma atmış Moğolları birkaçı atıyla birkaçı yalın ayak geri püskürtmeye çalışıyorlar. Oğlum siz manyak mısınız koyayım? Adamlar neredeyse kişi başı bir tane gemi düşecek şekilde size saldırıyor. Sizin birçoğunuz elinizde bayrak falan tutuyorsunuz. Elinize bıçak falan alaydınız bari. Neyse, Moğollular seksen samurayın yetmiş sekizini paketliyorlar. Sağ kalan samuraylardan biri Lord Şimura, diğeri ise oyunda yönettiğimiz karakter Jin Sakai. Jin sırtından yediği üç dört tane okun ardından ölüme terk edilmiş fakat Yuna adında bir hırsız tarafından kaçırılıp iyileştirilmiştir. Jin böyle kendine gelir gibi olduğunda amcasının yaşadığını düşünerek Moğolların çöktüğü kaleye saldırmaya karar veriyor. Yuna da ulan sen eşek misin, adamlar tüm adayı dize getirdi, kardeşimi de bulmam lazım. Ayrıca onlara itaat etmeyen herkesi öldürüyorlar dese bile ana karakterim sus karı deyip kalenin önünde beliriyor. Jin Khotun'a erkeksen gel lan yeke der. iki üç tane şov ile birlikte kapılar açılır. Khotun Han bak amcan elimde, sen benim yanımda ol, paşalar gibi hayatını yaşayacaksın der. Ve Jin Khotun Han'ın suratını keser. Jin Sakai Khotun Han tarafından köprüden aşağı fırlatılır ve mucizeler eşliğinde ölmemeyi başarır. Yuna ile tekrar karşılaşan Jin dayısını yüzüstü bıraktığını, onu kurtarmaya çalışacağını, ayrılalım bizi görmesinler falan filan diyerek Yuna'yı paketlemeye çalışır. Yuna da öyle hemen kaçmak yok, kardeşimi bulana kadar götümden ayrılmam falan filan diyor. Jin de Moğolluları tek başına yenemeyeceğini bildiği için kendilerine müttefik aramaları gerektiğini, samuraylar falan eğitmeleri gerektiğini söylüyor. Sonra diyor ki kardeşini kurtarırız, orayı rahatta kalsan falan diyor ve dağılıyorlar. Jin müttefik olarak Kenji'yi, Masako'yu, Ryuzo'yu falan alıyor. Bu sırada da milleti kurtardığı için yerel halk Jin'den hayalet diye bahsetmeye başlıyorlar. Jin sonra Ronin'lerin yanına gidiyor. Diyor Ronin'leri kuşatmaya sonlandırmak için bize yardım edin falan filan diyor. Onlar da tamam aga yanındayız falan filan deseler bile Khotun Han bunları yeme, içme, barınma, doğalgaz, elektrik benden gibi vaatlerde kandırıyor.
Ryuzo halkım aç. Bu kadar asıl şapkalıyı doyurmak kolay mı? Hem Han senin başına para koydu, böylece herkesi doyurabilirim falan diyor. Jin dayımı kurtaralım, senin işini çözer dayım, sen merak etme falan diyor. Fakat Ryuzo çoktan ne yapacağını kafasına koymuş. Kılıçlar çekilmişti. Jin Ryuzo'nun eline veriyor fakat eski dostlarından biri olduğu için onu öldürmüyor. Göt açan Ryuzo da hayalet burada diye bağırınıp topallaya topallaya uzuyor. Sonra Yuna'nın kardeşini kurtarıyorlar. Ardından dayısını falan kurtarıyorlar. Ardından Jin çocukluğunun büyük bir kısmında onu büyüten Yuriko'nun yanına giderek nasıl zehir yapıldığını ve nasıl kullanılacağını öğreniyor. Aradan babasının zırhını yürüttükten sonra Jin Ryuzo'nun olduğu kalede Kotuna'nın kelleyi koparmak için yola koyuluyor. Fakat Yuna'nın kardeşi Taka seni burada tek bırakmam, anca beraber kanca beraber falan diyor ve ikili beraber kaleye sızmaya çalışıyorlar. Taka diyor ki burada çok fazla insan var, ben dikkatleri üzerime çekeyim, sen aradan sızarsın diyor. Taka dikkatleri üzerine çekip kalenin yarısını boşalttıktan sonra Jin diğer yarısını yok ediyor ve Ryuzo ile karşılaşıyor. Ryuzo ile konuşurken arkasından kafasına sert bir darbe alıp bayılıyor. Ayılmaya başladığında karşısında Taka'yı görüyor. Taka da kaçmaya çalışırken yakalanmış. Ardından Khotun Han geliyor. Jin'e benim yanımda ol, adamın asabını bozma falan filan dese bile Jin tek bir söz bile etmiyor. Taka'ya kılıcı veriyor ve git Jin'i öldür, seni serbest bırakacağım diyor. Taka da eşek gibi bir kılıç kullandığı için Khotun Han Taka'nın kelleyi koparıyor. Jin öfkesinden deliye dönüyor. Yuna geliyor, Jin'i kurtarıyor falan, o da üzülüyor cart curt. Sonra Shimura ordusunu topluyor ve Moğolları köşeye sıkıştırıyor. Moğollar köprüye patlayıcılar gönderip Shimura'nın ordusunun neredeyse yarısından azı indiriyor. Böylece aradaki köprüyü de kırmış oluyorlar. Jin baktı olacak gibi değil, bugün işte Japon nüfusu kalmayacak diyor ve kendi bildiğini okuyarak Moğolları zehirlemeye başlıyor. Neredeyse tüm Moğol askerlerini zehirledikten sonra kalede Ryuzo ile karşılaşıyor. Tekrardan bir konuşmalar falan filan. Sonra baktı olacak gibi değil. Bunu bir kez daha domaltıyoruz. Ondan sonra bir karaciğerini kopartıyoruz falan. O sırada kaşla göz arası Khotun Han kaçıyor. Shimura geliyor. Ulan bizim değerlerimiz var, böyle zehirlemek samurayların işi falan değil. Hayırdır senin aklına bu karı mı girdi? Uçururum kellesini onu falan dese bile Jin kılıcını Yuna'ya veriyor ve git sen hanın peşine düş, ben burada halledeceğim, teslim olurum, sıkıntı yok diyor ve teslim oluyor. Jin hapiste cefasını çekerken Kenji onu hapisten çıkarmaya zorluyor. Fakat dayım belamı s**ker, ben bu vatana ihanet edemem diyor. Kenji ama Yunan'ın sana ihtiyacı var diyor ve bu budalası dayısıymış vatanıymış falan s**tir edip kaçmaya başlıyor. Tam atına bindiğinde atını iki üç ok saplıyorlar ve atı da ölüyor. Yalın ayak macerasına devam eden Jin Sakai, Moğolların Jin'in yaptığı zehrin nasıl yapıldığını öğrendiğini fark ettiğinde arkasından sırtına zehirli oklar yiyor. Yuna tarafından artık kaçıncı defa bilmiyorum ama yine kurtarılıyoruz. Ulan bu karı götümüze G P S mi taktı be kardeşim? Ne zaman ölecek olsak götümüze türüyor bu da. Yuna ile birlikte kalacak yeni bir yer bulduktan sonra Moğollara karşı savaşabilecek bir ordunun olmaması sebebiyle Jin dayısından yardım istemeye karar veriyor. Gizli gizli ipten bacadan camdan oradan buradan geçtikten sonra mektubu açık bir şekilde bırakıyor ve kaçıyor. Az buz ordusuyla Moğollara savaş açmayı planlayan Jin artık dayım yok, yapacak da bir şey yok, biz her türlü dalacağız diyor. Tam savaş esnasında Lord Şimura geliyor. Kaşla göz arasında da Jin Kotuna'nın bulunduğu gemiye giriyor ve yarım kalan düellolarını sonlandırmaya başarıyor. Savaş bitiyor. Shimura Jin'i görmek için eskiden eğitim yaptıkları yere çağırıyor. Jin sonunun ne olacağını az buz bilerek dayısının yanına gidiyor. iki üç havadan sudan konuştuktan sonra Shogun'un Jin Sakai'yi öldürmek için kendisini görevlendirdiğini, iki rekat namazı kılalım diyor ve dua etmeye başlıyorlar. Duaları bittikten sonra kılıçları çekiliyor, savaşıyorlar falan. Jin bu savaşa galip geliyor. Oyun burada bize iki seçenek sunuyor. Ya dayısının istediği gibi Samuraylara yakışır bir şekilde savaşçı ölümüyle acısını dindiriyoruz. Ya da bende onur olmasa bile ailemi öldürmem, Allah'a emanetsin diyor ve uzaklaşıyor. Oyun böylece bitmiş oluyor. Evet, bir oyun daha sonra gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle oyunu biraz överek başlayayım. Oyunda rüzgar sayesinde görev yerini göstermesi falan güzel olmuş. İlla bizi minimap'e bağımlı bırakmıyor. Böylece etrafta yaşanan olayları da daha rahat görebiliyor, önem verebiliyoruz. Rüzgarın nereye gittiğini görmek için gamepad'deki touchpad'e parmağınızla yukarıya doğru sürttürmeniz gerekiyor. Bu da yaratıcı geldi bana. Oyunda tek üzüldüğüm şey atımın ölmesiydi. Yani o kadar şey yaşandı ama ben bir tek ata bağlanabildim. Yani onca işte iç çatışma göstermeye çalışmış. Yok efendim işte kardeş ölmüş falan filan. Ben bir atıma üzüldüm ölmesine, o kadar. Onun dışında oyundaki sinematikleri geçemiyoruz. Sike sike izleyeceksin diyor oyun. Hadi izleyelim izlemesine de. Ama o kadar garip kamera açıları kullanılmış ki anlatamam yani. İki kişi konuşuyor misal. Kamera açısı ebesi bunda. Yani örnek vermem gerekirse de şöyle bir örnek verebilirim. Yani örnek vermem gerekirse böyle bir açı oluyor. Yani ben böyle video anlatıyorum, siz beni böyle izliyorsunuz falan, anladınız mı? Siz de videoyu niye taburemsi, merdivensi, ne bileyim ben de bunu anlayamadım. Onu da çekiyorsun diyecek olursanız da <laughs> arkadaşlar <laughs> koltuğum yok. Var da yani çok kötü. Yani örnek olarak çıkardığı sesi şöyle göstereyim. Sadece dikkat etmeye çalışıyorum koltuğu. Hiçbir şey yapmıyorum başka bak. Koltuk kırık olduğu için doksan derece böyle garip bir açı var. Anladınız mı yani? Bu tarz, <laughs> bu tarz problemlerden kaynaklı bu tarz bir çözüm yolu buldum. Videoyu izleyen koltuk markaları falan varsa lütfen arkadaşlar böyle bir koltuk. Neyse. Karakterlerin konuşma animasyonları da hönkürttü resmen. Adamlar dişlerini sıkmış böyle konuşuyor. Bir sürü terleme animasyonu kasacağınıza adam akıllı bir konuşma animasyonu ekleseydiniz bari. Teke tek animasyonları da bir garip zaten. Dayımızı kurtarıyoruz misal. Karımor coming diyor, kamera açısına bakın. Üstüne bu alt yazılar ne oğlum? Çevirmen köylü falan herhalde. Anladım, eski zamanlarda geçiyor falan. O zaman uygun yapmaya çalışmışlar da. Ulan İngilizce konuşmalar mı değişmiş? Benim kılıcım nerededir? Burası başkasının evidir. Gösteresin. Oğlum tasalanma ne lan? Tasalanma ne demek? Geleceğe olabileceğini düşünerek İyi bari yeni kelimeler öğreniriz artık. Adam mesela what is wrong sensei diyor. Bunlar ne var usta diye çevirmiş. Ulan arka sokaklar Hüsnü Mesut diyalogları mı bunlar? Neyse, oynanış bakımından güzeldi ama. R D R ikideki gibi at sürme bol bol verilmiş oyuna. Rüzgar yönetimi ne kadar güzel olsa da arada bir garip yollara sokuyor. Böyle dağ oluyor falan. Ebesin dönmeniz gerekiyor. Oynanış güzel ama biraz karmaşık. Duruş mantıkları güzel olmuş işte. Oyuna daha fazla çeşitlilik sokmuşlar. İşte bu ok atma kısmında farklı farklı şeyler atıyorsunuz. Hançer atmadı isterseniz bomba atıyorsunuz, şunu atıyorsunuz, bunu atıyorsunuz. Bunlar biraz benim kafamı karıştırdı. <laughs> Yani ben bazen unuttum onları kullanmayı ama böyle pataküte daldım ben full. İşte periliyorsun, blokluyorsun, dodge'luyorsun, vuruyorsun falan ya. Aklıma gelmedi. Sonuçta samuray oyunu abi, ben ne bileyim yok sis bombasını atacağım, yok işte şunu atacağım, bunu atacağım falan aklıma gelmedi. Yani daha ne anlatabilirim bilmiyorum. O yüzden benden bu kadar gibi gözüküyor. Sizin de çekmemi istediğiniz oyunlar varsa öneri olarak aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Benden bu kadar. Allah'a emanet. Kendinize mukayyet olun. Görüşürüz.
我らの大地取り戻せ。